Merhaba arkadaşlar. Yine bir video ile daha karşınızdayız. Ee, Hadi Ustam son rötuşlarını yaptı arkadaşlar. Artık onun işi bitti. Daha doğrusu dış cephe işimiz bitti arkadaşlar. Son halinin önce içini sonra da dışını göstereceğim sizlere. Burası oda kapımız, oda penceremiz daha doğrusu boydan. Ee, burası verandamızdı. Oda penceremizin üst ve tapanlarını yeni taktık. Daha önceki videomuzda yoktu. Buradan geliyoruz. Şuraya üstten bir sahte kiriş yaptık arkadaşlar. Şöyle yandan gösterirsem daha şık görünmesini sağladı. Şurası da salon penceremiz. Buradan verandadan burası balkonumuz, verandamız arkadaşlar. Buradan içeriye giriyoruz. Burada artık şeklimiz, şemamız ortaya çıktı arkadaşlar. Şurası sürgülü kapı, sürgülü pencere. Şurası da çelik kapının geleceği yer arkadaşlar. Buradan içeri giriyoruz. Şimdi burası daha önce söylediğim gibi salon camımız. Bu da boydan. Evet arkadaşlar, şöyle dönüyoruz ve dediğimiz gibi şu köşe banyo tuvalette arkadaşlar. O köşeye de banyo tuvaletin sırtına L şeklinde mutfak gelecek arkadaşlar. Şu bölüme içten taş yünü döşeyeceğiz profillerin aralarına. Akabinde de alçıpanlarla da kaplama yapacağız. Tavan da alçıpan olacak arkadaşlar. Alçıpan şeylerimiz, profillerimiz gördüğünüz gibi döşendi. Alçıpanın üstüne izocam sermeyi düşünüyorum. Buradan şöyle gelelim. Evet arkadaşlar. Dediğimiz gibi banyomuz, tuvaletimiz ortaya çıktı. Şöyle size göstereyim. Gördüğünüz gibi. Evet. Burası banyo tuvalet arkadaşlar. iki buçuğa bir yirmi. Köşeye duş gelecek. Yanına klozet. Hemen klozetin yanına da şu kısma da ufak bir el lavabosu koymayı düşünüyoruz arkadaşlar. Evet, buradan şöyle dönelim. Burası salon kısmımız demiştik. Şurası da bir ayrı bir odamız arkadaşlar. Daha önce tabii odanın e, alçıpanlarını takmadık. İki tarafta alçıpan olduğu için betopan yok odanın iç kısmındaki iç duvar burası. Ondan dolayı şu anda duvarı gözükmüyor ama şu bu kısım kapı kısmı. Kapıdan içeri giriyoruz. Burası penceresi arkadaşlar.
Duvarlarımız gene bu şekilde monte edildi. Ee, şurada pencerenin altına mermer kestirmiştim. Mermeri de şöyle nasıl gözüküyor diye koydum. Tabii bu şimdi penceremize haber verdik, pencere ustamıza. Gelip son ölçülerini alacak ve pencerelerimizi, kapılarımızı takacak arkadaşlar. Ee, ondan sonra diğer işlemlerimize başlayacağız. Hmm. Evet, şimdi dışarıya çıkıyorum arkadaşlar. Şuradan pencereden çıkayım isterseniz. Etrafında sizi tekrar şöyle binanın etrafından bir görüntü alayım arkadaşlar. Şöyle. Ee, arka taraftan dolaşıyorum. Bu Betopan'ın ek yerlerine Betopan macunu diye bir şey varmış Dio'nun. Ondan aldım arkadaşlar. Şu anda ön dolgu yaptım. Bu dolguların üzerine tekrar file çekilecek. Bir kat, hatta olmadı iki kat daha macundan çekip tam anlamıyla kaybolmasını sağlayacağım. Daha sonra bu betopanların üzerine boya atacağım arkadaşlar. Başka bir işlem yapmayacağım. Ha, arkadaşımız, bir arkadaşım şunu söyledi. Evet, doğru da söylüyor. Ama tabii ki bazı şeyler imkan meselesi. Dışarıdan da e, mantolama yapmamı söyledi. Ama ben şu anda bunu yapamayacağım arkadaşlar. İleride yapabilirsek yaparız. Ek yerleri şu anda belki size e, kamerada çirkin gözükebilir ama oralar kaybolacak arkadaşlar. Daha düzgün zımparasını yapacağız. Tekrar son katını atacağız. Boyayı da attıktan sonra hiçbir ek yeri gözükmeyecek. Evet. Burası bahçemizin giriş kapısı. Evet. Şimdi bir de isterseniz dışarıdan görüntü alalım arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Evet, pencere üstlerini falan taktıktan sonra binanın şekli gerçekten de çok güzel bir şekilde ortaya çıktı arkadaşlar. Şöyle dediğim gibi tavan mahyalarımızı falan hepsini taktık. İşin tabii şu köşelere de süsleme sövesi yapacağım arkadaşlar. Süve, süve derler yani. Süve diyorlar. Ben tam olarak bilmiyorum ama köşe süsü yapacağım. O zaman şekli daha da güzel duracak. Pencerelerin üstlerine de şapka şeklinde süslemeler yapacağım arkadaşlar. Evet. Şeklimiz bu arkadaşlar. Ben şahsım adına şu ana kadar yapmış olduğumuz işlemi çok beğendim. Çok da güzel bir şey ortaya çıktığını düşünüyorum.
Evet. Ama yoruldum. Biraz mola vermek istiyorum. Eğer sormak istediğiniz bir şey varsa dediğim gibi altına yorum yaparsanız hepsine cevap veririm arkadaşlar. Hiçbir problem yok. Ee, maliyet konusunda, işçilik konusunda, fikir isterseniz fikir, bana fikir vermek isterseniz ayrıyeten işte şurasını şöyle yapsaydım diye tarzında bir şeyler söylemek isterseniz bunlara da açığım arkadaşlar. Hiç problem yok. Her şeye açığız. Hmm. Evet. Şöyle bahçemi tekrar göstereyim şöyle size. En son gülümle kapatayım isterseniz arkadaşlar. Şöyle gülüme de geliyorum. Gülümün rengini çok seviyorum. Evet. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşürüz.